Ayasofya, ey muhteşem mabed, merak etme, Fatih'in torunları bütün putları devirip, seni camiye çevirecekler, gözyaşlarıyla abdest alıp, secdelere kapanacaklar, tehlil ve tekbir sadayları, boş kubbelerini yeniden dolduracak, ikinci bir fetih olacak, ozanlar bunun destanını yazacaklar, ezanlar ilanını yapacaklar, sessiz, ve öksüz minarelerden yükselen tekbir sesleri fezaları yeniden inletecek. Şerefelerin yine Allah'ın ve Hz. Muhammed'in şerefine ışıl ışıl yanacak. Bütün dünya Fatih dirildi sanacak. Bu olacak Ayasofya. Bu olacak ikinci bir fetih. Yeni bir badel mevt. Bu muhakkak. Bugünler yakın. Belki yarın Belki yarından da yakın.